Diğer ne var başka elimizde? <laughs> Ona da bakalım.
Birleşik Arap Emirlikleri ülkesindeyiz biz ve 7 emirliği
Hızlıdan bir ona da bakalım. Kanka bir şey söyleyeyim mi? 30 dakika ya şimdi. 30 dakikada ben Kurtlar Vadisi 1. sezonu bitiririm bak. Bir de siz bunu uyurken izleyin.
Var. Bu videoyu izlediğiniz Dubai bu 7 emirlikten bir tanesi. Burada arabanı yıkatmadan trafiğe çıktın. 500 dirhem cezası var. Buraya gelecek olan birine önereceğiniz
Arabada yıkatmadan cezası mı varmış lan arabanı yıkamazsan?
şey ne olur?
Nightlife is better.
Hangi club en iyisi?
Amazonica.
Gece eğlendin, döneceksin evine. Gece 3 falan tek başına kendini kötü hisseder misin?
Burada hissetmiyorum. Hayır, kesinlikle öyle bir şey yok.
40 bin lira verir miydiniz bu ayakkabıya, merak ediyorum. Dubai'de insanları değil de Dubai'nin kendisini bir teste tabi tutacağız. How much is this one?
12,000 dirhams.
Çok ucuzmuş ya, bir tavuk döner parası değil mi? Saç kesimi de şöyle 4850 lira. Dediğimiz 4 milyon nüfusluk Dubai'nin %90'ının da %30'unu oluşturan genellikle Hintlilerin, Pakistanlıların yaşadığı bir
Dubai'de AVM'deyim. Bir ayakkabıcıya girdim. Çat pat İngilizceyle bir şeyler konuşmaya çabalıyorum. Bayağı savaş verdim. 1,5 saat falan böyle. Fiyat indirimi istiyorum bir şeyler falan böyle derken. Abi ondan sonra bir tane adam geldi mi? Telefonumu çaldı. Aleykümselam abi ne yaptın diye konu. Abi dedim Türk müydün dedim ya. 1,5-2 saattir dedim biz burada 10 dakika yol ilerleyemedik. Kesin yaşanmıştır mı?
bölgeye geçiyoruz. Afrika'da herhangi bir ülkenin bir büyük
Dubai'nin her sokağı karış karış kameralarla izleniyor. Her yeri. Kör nokta yok.
şehrinde geziyormuş hissiyatı verdi buralar. Bak mesela yerlerde bazı şöyle kartlar var.
Sen kör nokta mı aradın abi?
Anlayabilirsiniz ne olduğunu. 24
Şunu varsa. Efendim Ali?
Sen kör nokta mı aradın yoksa?
Yok işte kör nokta yok. Yolda arabayla gidiyorsun.
He.
Hız sınırını geçtiğin anda otomatik araba ses çıkartmaya başlıyor.
saat açık diyor mesela.
Allah Allah, bu ne güvenli bir şey ya.
Buraları da niye görmeyelim mesela ya? Evet şimdi, okey. Böyle bir gerçeklik de var. Alkol tüketilebiliyor burada abi. Gideceğiz, yeni telefon alacağız. Merak ettiğinizi biliyorum. iPhone fiyatları. Tam olarak buradan <laughs> geçmemiz
iPhone fiyatlarını tahmin edeyim mi? Etmeyeyim tamam teşekkür ederim. Tahmin etmiyorum, devam edelim.
gerekiyor. Diğer türlü sıkıntı yaşayabiliriz.
Tax free de var.
Dubai Mall. Doğru adres. Büyük bir AVM.
Dünyanın en temiz ülkesi diyorlar burası için. Anladınız nerede olduğumuzu. Gerçek bir test yapacağız. Özellikle beyaz bir çorap giydim ben. Şimdi bu çorapla Dubai'nin en merkezi ve en işlek yerinde, ne denir buraya onu da bilmiyorum.
60 bin liradır.
Her şey yapay olduğu için bu gerçek mi artık bilmiyorum ama çok temizleniyor. Şuradan bir 20 metre kadar yürüyeceğim. Şöyle bir test edelim önce bak. Abi yalan yok. Şöyle bembeyaz çoraplar, altı bembeyaz yani. Bir yürüyelim bakalım nasıl olacak. Vallahi yürüyorum yani bak. Bu arada ayakkabıları da arkada bıraktık. Ayakkabıları arkada bıraktık diye söylememin sebebi de çok güvenli bir ülke demeleri burası için.
Ayakkabıları bir çalınsa.
Bakalım gerçekten o kadar da güvenli mi? Geri dönüyormuşuz. Ayakkabı yokmuş. Gerçi temiz yani. Ayakkabısız da yürüyebiliyorsun sanırım. Yeter mi? Şimdi bir bakalım. Kirlenmiş lan. Oğlum kirlenmiş, bok gibi olmuş. Bak bir de çıkmayacak lekeler geldi. Yeter bence, çorabı kaybedeceğim. Şöyle bir daha bakalım. Ama bence başarılı bir kirlilik. Çünkü yürüdüğümüz yer günde on binlerce insanın geçtiği Dubai'nin en turistik noktası. Bu arada Dubai dünya üzerinde en çok ziyaretçi alan ülke olabilir. Ülkelerden biri en kötü zaten, bunu biliyoruz. Ve burası da en işlek noktası olduğuna göre sanırım çok kirlenmesi lazımdı. Bakalım ne kadar kirlendi. Son test. Abi bembeyazdı, karardı be. Bu ne oğlum ya? Canım sıkıldı bak şimdi. Boşu boşuna bir deney yaptık. Sonuç olarak ayakkabılarımız burada.
Oldu, patladı video.
Yani Dubai güvenli bir ülkedir daha demiyorum. Birazdan bir de telefonla cüzdanımızı şöyle işlek bir noktada bırakıp, tabii uzaktan izleyeceğiz. Yani olur da gider falan. Bu deney uğruna değmez. Bir 10 dakika kadar
Mert sen niye insanları tahrik ediyorsun orada şu an? <laughs> Telefonu bırakmalar falan.
çok işlek bir yerde bir sehpanın üzerinde ya da bir sandalyenin üzerinde bırakacağız. Bir de güvenliliğini test edeceğiz. Bu absürt deneyi yaptıktan sonra Dubai gezimize başlayabiliriz. Bu arada sıcağa bakar mısın? Yani az önce ben şu yapay havuza girmedim. Bayağı bir doğa olayı yani. Fotoğrafı bozduk be, mahvettik kızın fotoğrafını. Gel gel şurada devam edelim. Arkamızda <laughs> Burj Khalifa var. Kendisi 800 metreden daha yüksek. Dünyanın en uzun yapısı. Ve benim çok dikkatimi çekti bu konu. Her yerde Emaar yazıyor. İmar, yani belki işte Türkçesi imar olabilir diye düşünüyorum. Bu şirket resmen Dubai'yi inşa etmiş. Bununla beraber muhtemelen 4-5 şirket daha var büyük. Bütün Dubai'yi bunlar inşa ediyor ve gerekiyor. Öyle bir yerdeyiz şu anda. Dondurmacının önündeyiz. Böyle bu kadar. O zaman kendine iyi bak. Kolay gelsin sana.
Sağ ol abi.
Görüşürüz.
Allah'a memnun oldum.
Kendine iyi bak. Ben de memnun oldum.
Şimdi dünyanın en güvenli ülkesi dedikleri Dubai'de insanları değil de Dubai'nin kendisini bir teste tabi tutacağız. Şu elimde gördüğünüz iPhone 15. Bunu ben şimdi çok işlek bir yerde bir bankın üstüne koyacağım şurada ileride. Dubai Mall'un çıkışı. Belki de dünyada en çok sirkülasyonun olduğu bir AVM girişi. Hemen şurada köşeye bırakacağım telefon. Ama tabii ben bu telefonu öyle bırakıp gider miyim? Bırakıp gitmem. Şöyle birazcık mesafeden uzaktan izleyeceğim. Koşuma güveniyorum, hızlı koşarım. Hani olursa bir durum diye. Ama olmayacaktır diye umarak bir güvenilirliğini test edelim buranın. Hatta bak şimdi şöyle ters koyacağım. Daha cazip hale gelsin. Şöyle bırakayım. Tamam. Şimdi uzaklara gidelim.
Oğlum ters koyunca belli olmuyor ki uzaktan. Onu diğer türlü çevirip koysaydın bizim Burak falan orada alır, görse alır.
Sen yine kameraya değil de telefona bak abi.
Kılıftan belli olmuyor.
Tamam şurada uzaklardan. Ha bak. Oğlum şey geldi ya. Bak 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 şey alacak. Dur dur. We are making video. Tamam anladı. Güvenlik anladı mesajı. Dedim hiç elleme, biz video çekiyoruz. Okey okey dedi. Oğlum bak görüş açımdan çıktı telefon, strese giriyorum. Heh, şöyle şuradan bakalım. Ben hazırım abi koşmaya. <laughs> Valla bize burada yaşayan arkadaşlarımız aslında hiçbir şey olmayacağını söylediler. Biz de böyle bir fikirle böyle bir şey yapalım dedik. Arada birkaç kişi yakaladım bakan da bakarak geçtiler sadece. Ah, telefonu aldı. Excuse me. What you did was amazing actually. We were actually having a test like
Ne oldu, patladı abi Dubai.
by the video. Yeah.
Oh no.
No, not like this, not like this. For the last 10 minutes, nobody touched, but you were the first one. You took it for the safety, to the security.
Oh no.
So that was amazing. Thank you so much. Where are you from?
UK.
You're here for holiday.
Yeah.
Did you like Dubai?
Yeah, we've been a few times, yeah.
Yakışmadı abi size.
Yeah? Yeah, amazing. See you, see you. Bye bye.
Güvenliğe bırakacaktınız değil mi telefonu?
Enjoy. Tam 15 dakika bekledik.
Aynen aynen.
15 dakikadan fazla zaten bekleyemeyiz. Çünkü artık dışarıda geçirebileceğimiz sürenin gerçekten sonuna geliyoruz. Mesela Alican'a bir bakabilirsiniz şöyle. Beni zaten görüyorsunuz. 15 dakika bekledik. 15 dakikanın
Müthiş bir doğa olayı yaşanıyor şu anda. Terlediler.
sonunda şuna vardık. Sadece bir güvenlik görevlisi geldi. Buraları temizleyen bir arkadaş geldi. Dedi ki hani bu nedir? Alacaktı tam. 3799 AED yani 3799 dirhem yapıyor. Bu da 35.000 TL.
Videos are not allowed in the store.
Not allowed. Maybe with the phone is it okay?
Everything.
Okay. We cut it. Okay. Okay, thank you. <laughs> Allah, az önce bizi kovdular Apple Store'dan. Kovdular dediğim işin şakası da çekim yapmaya izin vermediler. O yüzden orada direkt tak diye kesmek zorunda kaldık. O değil bahsetmek istediğim.
Ben nereden aldım biliyor musun benim telefonu? Hiç Apple Store'dan falan almadım. Şu üst katta, en üst katta böyle tezgah açmış adam. iPhone tezgahı. Oradan aldım ben. Gel gel dedi. Buradaki dedi aynı telefon dedi. Sana dedi ben dedi tax free'yi de buradan vereyim dedi direkt indirim olarak. Dedim abi saatte falan. Yok dedi, sıkıntı olmaz dedi. Direkt verdi. Ha, hala kullanıp taş gibi telefon maşallah.
Şimdi geçeceğim ona. Önümüzde gördüğümüz büyük ihtimalle Hintli veya Pakistanlı bir abi. Kerim yazıyor. Kerim tişörtü var. Kerim Dubai'de en iyi mi bilmiyorum da çok
Bunda da televizyon da var dedi içinde dedi. <laughs>
iyi bir taksi uygulaması. Taksi aşırı pahalı. O kadar pahalı ki taksi Dubai'de. Buna bağımlı olmak istemezsiniz ama Dubai maalesef ne yazık ki toplu taşımada biraz iyi değil. Doğruları da söylemek gerekiyor. İyi olduğu, kötü olduğu yanları. Güvenli mi? Gerçekten güvenli. Temiz mi? İşin şakasıydı çorap. Kesinlikle çok temiz. Ama toplu taşıma konusunda kesinlikle sınavdan geçemedi. Az önce abinin üstünde gördüğünüz Kerim uygulaması şey gibi oldu. Ne kadar berbat bir hal. Böyle ufak ufak Çin'i hissedebiliyorum.
Değil, İstanbul'da yaşıyorum.
Neresiniz?
İran.
İran mı? Halet Çetori.
<laughs> Kuvem.
Evet. İran'a geldim ben. 3 ay kaldım.
Üç ay mı?
İsim neydi?
Naz ben. Memnun oldum.
Naz. Mert ben de. Ben de memnun oldum. Starbucks'ta mıydınız?
Evet.
Nasıl, beğendiniz mi Dubai'yi?
Dubai.
Eh mi?
Çok iyi ama İstanbul'da gerçekten daha güzel.
İstanbul daha mı iyi? Ben de katılıyorum. Peki hangi yanını sevdiniz Dubai'nin?
Mesela Şeyh Zayed.
Ha, downtown aynen. Peki sevmediğiniz yanı ne oldu?
Kıyaslıyorum yani.
Hı hı.
İstanbul çok daha daha güzel.
Merhabalar. Ha, arkadaş mısınız? Merhaba Mert, memnun oldum ben de. Şeyi soruyordum, beğendiniz mi diyordum. Ha, Türkçe var mı? Do you speak Turkish?
Biraz. Ben biraz biliyorum ama
Ha, biliyormuşsun, tamam. Dubai'yi beğendiniz mi dedim de eh oldu biraz.
Evet. <laughs> Yani Türkiye çok güzel. Çok daha güzel.
Ben de katılıyorum. Türk'üm diye demiyorum ama çok İranlı var mı burada? Görüyor musunuz?
Expo için. Biz iş için geldik.
Ha, iş için mi? Gezi değil yani sizin. Buraya gelecek olan birine
Trabzon'da öğrenciyiz. Bizimkiler tatile geldiler, tamam mı?
E
Ben dönmedim. Kalayım dedim. 15 tatil var ya. Ara tatilde. Ben de benim Seko'nun da arkadaşı olan başka bir arkadaşımın evine gittim. Beraber takılalım diye yani. Erkek. Evi de 3+1. Evet, İran'ın anısı geliyor şu anda. Bu Kamil evi bir tane uygulamadan günlük kiralığa vermiş abi. Bir çift geldi. Turist çift geldi.
Nasıl uyuyamıyoruz ama anlatamam sana.
Pompaya mı gelmişler?
Pompaya gelmişler. Dünyayı
Bir dakika, ben
Allah Allah.
geziyorlarmış.
hikayenin içinde kayboldum. Sizin kaldığınız evi mi kiralık verdi?
Bizim eve, evet. Odayı kiralamış. Yan odayı kiralamış.
Ha, oda arkadaşı tarzı.
He, onlar da çift olarak gelmişler abi. Trabzon. Kalkınmadan ne yapıyorlar artık bilmiyorum. Oraya gelmişler. Orada bizim yan oda, yani evin bir odasını onlara kiraladı. Kiralamış yani siteden kiralatmış. Çift dünyayı geziyormuş.
Siz de oradasınız. Etmediniz mi bu muhabbet? Selamünaleyküm, aleykümselam.
Ettik, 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 ettik.
Nasıl gidiyor, iyi misin? Ha, ona rağmen pompa.
Kızı İranlıymış, çocuk Çekyalı. Bunlar bir ülkede buluşuyorlar falan böyle. Arkadaşlık kuruyorlar. Dünyayı geziyorlar öyle. Dedim burası mı peki sizin planladığınız nokta? Çiftleşme planını burada mı yapmıştınız? 3 gece mi ne kaldılar abi? Saygım arttı ya Çek Cumhuriyeti'ne.
Yo, üçünde de mi?
Üçünde de. Son gün biz bizim eve geçtik.
Allah Allah.
Ha, öyle söyleyeyim sana, benim çocukla bizim eve geçtik. Onları dedik evde yalnız bırakalım bari. Kapı pencere sikecekler yani. O noktaya gelmiş herif, anladın mı? O kadar saldırgan.
Önereceğiniz şey ne olur?
Nightlife is.
100 dirhem yani 680-700 lira falan bu arada. Hani öyle gizli kapaklı
Ben bütün videoyu izletmeyeyim ki siz kendiniz de izleyin, hani şey olmasın diye atlayarak geçiyorum.
yapılmıyor bu iş. Alkol serbest abi bu. Yani şeyde değil hani
Yatağımın fiyatı evet.
İşte manzaram güzel hiç yokken.
Maaş mesela 3000-4000 dirhem.
3000-4000 dirhem.
Evet.
3000-4000 dirhem. Eğer ki garson
İşte 5000 lira.
Çok az yani bu şey.
olarak çalışırsan ve 10 saat çalışıyorsunuz.
Şey gibi ya, American Dream değil,
Ve iş bulmak da kolay değil
Evet.
Dubai Dream gibi yani.
burada. İş bulmak kolay değil. Biz ilk geldiğimizde bayağı
Kolay değil.
Öyle mi?
uğraştık ve bulamadık yani.
Bir de galiba gece hayatı çok iyi dediler, öyle mi?
Evet, zaten genel olarak gece hayatı var burada. Onun dışında akşam çok da yapılacak bir şey yok.
Evet. Ve gittiğinizde İstanbul'daki gibi herhangi biri gelip sizi rahatsız etmiyor.
He.
O konuda çok avantajı var.
Alkolle ilgili de hiçbir problem yok zaten
Yok.
Hayır, yok zaten.
ülkede.
Sadece sahilde ve toplu alanlarda içki içemezsiniz.
Dışarıda içmek yasak.
Bu mekanda satılıyor olsa yine dışarıda içilmiyor mu?
Hayır, içilmiyor.
Hayır.
Yani
Şu an burada sigara bile
Hayır.
mekanın iç
içilmiyor.
Ha, iç mekan olacak, iç kısmında.
kısmında içmen gerekiyor. Evet, dışarı alamıyorsun.
Dışarıda içemiyorsun.
Ha, bu
Ve bu
Alkolünü
ilginç bir şey, aynen.
camın koyu olması
götüremiyorsun.
Evet.
gerekiyor. Dışarıda gözükmemesi gerekiyor.
Koyu olacak, pinli olacak.
Evet.
Biraz bile gözükürse
Hayır.
Yasak.
Öyle bir şey yok.
Direkt ceza gelir zaten dükkana direkt. Evet.
mesela şöyle şunun içine cini koyup gidiyor içiyor mesela.
Ya içilmiyor Mert. Gözünü seveyim ya. Neyin kavgası yani, anladın mı? İçilmiyor. Birazcık onun içinde de olsa içilmiyor. Dışarıda da olsa içilmiyor. İçeride de içilmiyor yani şu anda.
Ama yakalanmaman lazım.
Ama çok riskli bir şey. Çoğu insan bunu göze
Tamam, mesela bunun için az bir vodka damlattım diyelim. <laughs> Tekrar tekrar zoruyor ya.
almaz yani burada. Çünkü
Yakalanırsan çok mu büyük cezası bunun?
Evet.
tabii ki, tabii ki.
Mesela evde içtim geldim.
Teşekkür ederim.
<laughs>
Ben teşekkür ederim sohbet için. Şimdi az önce yolda söylediğim şeyi burada da göstermek istiyorum.
O ne lan? Batman mi o?
Farkındaysanız kirli, tozlu, çamurlu bir tek araba yok. Şuraya bakar mısınız? Hepsi tertemiz çünkü arabasını yıkatmadan trafiğe çıkar.
Evet abi, tertemiz.
Lisansı, ruhsatı çok rahat alıyorlar. Dubai'de Dubai çikolatasının fiyatı 65 dirhem. 650 lira civarı yani, öyle düşünebilirsiniz.
Aa, bak Dubai çikolatası.
Türkiye'de ne kadar bilmiyorum şu an bu tarz 200 gramlık.
Mert yesene onu.
Ya bu da iyidir herhalde. Dubai'de bakıyoruz Dubai çikolatasına. Çikolata değil bu arada, çikolata. Şimdi şöyle bir genel fiyatlara bakalım. Şöyle Lipton 25'li çay var mesela. 280 lira. Suyun fiyatını göstereceğim de markete girdik, fiyat yok abi. Çok yüksek bir enflasyon da olduğunu <laughs> sanmıyorum ben Dubai'de. Dubai'yi yıllardır kendim bildim bileli hep aynı kurda dolara karşı. 1 dolar 3.60 civarı dirhem yapıyor. Şöyle çeri domatesin kilosu 39.95, 400 lira. Şöyle normal domates, lan bu nasıl domates? Bunu da yapay yapmışlar ha. Baksana domatese. Bunun da kilosu 341 lira. Hop hop. Allah gitti gitti. Yardım edelim. Dubai'de insanlar güneşe çok maruz kaldıkları için güneş koruyucu çok kullanıyorlar. O yüzden fiyatlar herhalde iyidir diye düşünüyordum da <laughs> 520 liradan başlıyor güneş koruyucular. Şuna bak. Şöyle bir güneş kremini 1000 liraya satıyorlar. Türkiye'de ne kadar güneş kremleri bilmiyorum. Ve bu da büyük bir tartışmadır son zamanlarda. Güneş kremi mi gerçekten güneşten daha zararlı? Ne biçim cümle oldu ya?
Oğlum ben gittiğimde 1 dirhem 5 TL'ydi. Şimdi 1 dirhem 10 lira mı olmuş?
Hi, where are you from?
Bangladesh.
Bangladesh.
Yeah.
Dhaka.
Yes, Dhaka.
Aa, Ben Dhaka Dukka.
You?
Türkiye.
Turkey?
Türkiye.
Yeah. Nice to meet you.
Thank you. Nice to meet you too. Şöyle yarım litre zeytinyağı 850 lira burada.
9,5.
Bu da Türkiye'de kaç oldu şu an bilmiyorum. Yazabilirsiniz yorumlara ama
Bak 1000 dirheme Nintendo aldım ben oradan. 5 bile değildi, 4,5 falandı. 4500 liraya gelmişti Nintendo. O zaman TR'deki fiyatı da 12 bin lira mı neydi? 11-12 bin lira falandı galiba. Çok iyiydi yani. Sene kaç? 2 sene önce.
çok farklı değildir diye tahmin ediyorum. Türkiye'de de çok pahalıydı en son zeytinyağı. Şu gördüğünüz balın fiyatı 750 lira. Bu balın ismine iyi bakın. Manuka. Bunu sadece
Bir de bu ünlü markalar falanlar filanlar, ben gittiğimde %80 indirim vardı abi. Neyde vardı ya? Balenciaga'da mıydı? Balenciaga galiba. %80 indirim vardı. Tax free vardı. Eşofman takımı 2000 liraya mı ne geliyordu? Buradaki fiyatı 40 bin liraya geliyordu. Saçma sapan bir indirim sistemleri var ama yani. Güzel indirimine denk getirirsen çok ucuz. Balenciaga değil mi? Aa, çakma mı almışım o zaman ben? <laughs> Lan ben de diyorum nasıl ucuz amına koyayım ya. Bu kadar ucuz nasıl olabilir diyordum ben de. İlk konserde giyeceğim ceket vardı sözde, ne oldu? Hala duruyor. Gerçekten hiç giymedim o ceketi daha. Onu ilk konserde giyeceğim. Ama o ikinci eldi ya. İçelim belki geliriz ya. Ama şimdi değil tabii de. Belki geliriz. İlk konserde giyeceğim. Daha o ceketim var ya, hiçbir yerde giymedim. Normal kendim de giymedim yani. Güzel bir ceket ama. Güzel bir ceket. Ama ceket çok eski bir ceketti. İkinci eldi zaten. Çok eski bir ceketti. 2004 mü 2005 yapımı mı ne bir ceketti yani. Tasarımı güzeldi. İnşallah giyilebilecek kıvamda durur yani diye düşünüyorum. Yağmur ama neden? Üçüncü ayını kutlamış. Teşekkür ederiz. Çevik. YouTube'a sesleniyorum ha. YouTube'dan izleyen arkadaşım. Gelsene canlı yayınlara, bir girince alışıyorsun. İleri almaya çok alışmışsın sen. Hayatı anı yaşaman lazım. İleri ileri nereye kadar ileri ileri? Gel anı da yaşa yani. He, illa YouTube'dan izleyeceğim diyorsan oralara like'la. Bütün thumbs up'ların hepsine bas. Like gördüğün her yere bas. Bizim kanalda abone ol. Instagram'a tıkla, Twitter'a gel. Gidebileceğin bütün linkleri koyuyoruz zaten o aşağıya. Hepsine tıkla tıkla ilerle.